Aa, lanet olsun. Ayak parmaklarımı hissetmiyorum Robert. Elimi tut. Hepinizin canı cehenneme lanet olası pislikler. Federal gibi saldırıyorsunuz. Ayı gibi çullandınız üstüme. Lanet ağzımı hissetmiyorum, burnumu da hissetmiyorum. Lanet olsun, ben Leonardo DiCaprio değilim. Onun gibi ayılarla mücadele etmek için bu sete gelmedim. Her neyse, müzik sahnesini çekelim. Filmin bu sahnesinde duygusal bir şarkı söylemem gerekiyor ama ben filmin biraz daha eğlenceli olmasını istiyorum. O yüzden hareketli bir şarkı seçtim. Hazır mıyız? I like to move it, move it. You like to move it. Dun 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 dun. Lanet olsun, bana öyle bakmayın, sizler de eşlik edin. Filmin bu bölümünde bir Osmanlı ajanını canlandıracağım. Sizler de birinci Petro'nun adamlarısınız ve beni bıçaklamaya çıkıyor. Lanet olsun! Daha kameralar kayıtta bile değil.
Sakin ol dostum, sadece rolümü hazırlanıyorum.
Seni bu sete kim aldı ha?